Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Can Yaman ve Demet Özdemir'den muhteşem paylaşımlarla karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonuna basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. Erkenci Kuş dizisinin favori çifti, sevilen çiftimiz Can Yaman ve Demet Özdemir'in muhteşem paylaşımlarını sizler için sunuyoruz. Umarım beğenerek izlersiniz. İyi seyirler.